Eğitim serisini buraya kadar tamamladığın için tebrikler. Artık bir junior developer'sın. İlk projeni yaptın ve en önemli bosslardan birini kestin. Hatta belki ilk işini bile kaptın. Ama hadi bir sonraki seviyeden konuşalım. Takımın önünde rezil olmamak. Çünkü junior olmak hiçbir şey bilmemek demek değil. Ama bazı juniorların hataları var ki resmen A I'ya teslim ettim, Stack Overflow'dan kopyaladım ve dua ettim diye bağırıyor. Gelin birlikte en sık yapılan hatalara bir bakalım. İlk olarak Reddit'te ve birçok platformda gördüğüm herkesin muhteşem bir klasiği. Aşırı mühendislik. Bu aşırı mühendisliği yaparken aslında benim gördüğüm şey junior'larda herkesin aşırı zeki görünmeye çalışması. Gidiyorsun design öğreniyorsun, gidiyorsun mikroservis öğreniyorsun. Diyorsun ki ben işte bu makinede sadece P D F'leri işleyeceğim. Diğer makinede şunu yapacağım, bunu yapacağım falan. Sistemleri kuruyorsun. Bu kadar çalışıp çabalıyorsun. Aşırı ölçeklenebilir. Lego gibi modüler. Mükemmel bir şekilde çıkartıyorsun. Sonra bir bakıyorsun en basit patates fiyatlarını öğrendiğin uygulaman on dört class, üç tane layer, işte arada Nginx pipeline'ları bilmem ne, aşırı karmaşık bir şeye dönüşüyor. Ve en kötüsü hala adam akıllı çalışmıyor. Bakın, basitlik zekilikten her zaman daha üstündür. Junior'larda genelde kendini kanıtlama ihtiyacı hissediyorum. Ama ironik olan şey şu. Sadece çalışan, basit ve temiz bir kod yazmak, bir yapılacaklar listesi uygulaması için dağıtık sistem kurmaya çalışmaktan çok daha senior bir davranış. Bu bilgiyi benimseyin. Eğer kodunuzu yanınızdaki arkadaşlarınıza açıklamak için bir diyagram çizmeniz gerekiyorsa emin olun o kod muhtemelen gereğinden fazla karmaşık ve aşırı mühendislik kurbanı bir program. İkinci gördüğüm bir hata soru sormamak. Kimse bir junior'dan her şeyi bilmesini beklemiyor ama iletişim kurmanızı bekliyoruz. Yani gelip bunu nasıl yapacağım? Bu kısmı anlamadım. Şu videoyu izledim ama şu parçasını daha iyi anlamam için bana kaynak önerir misiniz? Yani bu tarz davranışları görmüyorum. Mesela Senior'ın otuz saniyede çözebileceği bir problemi beş saatin sonunda boğuşarak çözen bir junior kahraman değildir. Sadece sprinti yavaşlatıyorsun. Gel soru sor. Saçma olsa da sor. Ama lütfen sorunu sormadan önce sorunu bir kere Google'la, bir kere de ChatGPT'ye sor. Öyle gel. Mesela örnek vermem gerekirse araştırdım ama anlamam için yardıma ihtiyacım var demekle Fast A P I'daki Pydantic nedir diye sormak aynı şey değil. Şimdi gelelim bir sonraki duruma. Dokümantasyonu görmezden gelmek. Hem okumak hem yazmak konusunda juniorlar dokümantasyonu sebze gibi görüyor. Faydalı olduğunu biliyor ama kaçıyorlar. Gerçek şu ki dokümantasyon okumak seni hızlandırır. Yazmak ise terfi getirir. Temiz bir fonksiyon yazıp yanına başka bir developer'ın bir saat debug süresini kurtaracak bir yorum ekleyen kişi terfi alır. Kodun anlaşılması için bir büyü ritüeli gerekiyorsa hem gelecekteki seni hem de takımını yarı yolda bırakmışsın demektir. Şimdi sırada Git'i çöplük gibi kullanmak var. Gidip commit mesajı olarak final, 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 final V iki, final fixed gibi mesajlarla direkt main'e push atmayın. Gidin bir branch açın, orada geliştirmenizi yapın. Sonra bir P R açın. Sonra P R'ınızı düzgünce bir başlıkla ben şu sorunu düzelttim, şunu yaptım, bunu ekledim ya da direkt şu sorunu çözdüm yazarak yönetimini sağlayın. P R'daki kodu okumadan, anlamadan merge yapan kişi olmayın. Sonra gece üçte canlıdaki ürün patladığında geri almaya çalışırken gece üçte sizi kurtaracak kimse de olmayacak. Bu yüzden Git'i düzgün kullanın. Eğer proje yeni başladıysanız, hani dosyaları kaydedeyim, direkt hızlı geliştireyim diyorsanız küçük projelerde bu çöplük gibi kullanmayı bir yere kadar anlarım. Ama kesinlikle branchleri kullanın ve ana dala her zaman P R ile güncellemeleri çekin. Büyük hatalardan biri de bir şeyleri bozma korkusu. Junior'lar Git'ten klonladıkları kodu bir müze eseri gibi görüyorlar. Var olan satırları dokunmaya korkuyorlar. Ama büyümenin bir parçası bu. Oradaki kodların değişmek için var olduğunu anlamıyorlar. Oradaki kodları değiştirebilirsin, adımlar ekleyebilirsin, işe yaramıyorsa silebilirsin. Tabii bunu yaparken güvenli yap. Versiyon kontrol kullan, validasyonlarını, doğrulamalarını yap. Ama korku seni klavye başında heykele çevirmesin. Her senior en az on kere canlıdaki ürünü bozmuştur. Hedefimiz kusursuzluk olmamalı. Zarif bir şekilde toparlamayı öğrenin. Ve son olarak en önemlilerden biri, sıradan ve sıkıcı projeler yapıyorsunuz. Junior'lar genelde eğitim setlerine bağlı kalıyor ve yüzde doksan hep aynı üç uygulamayı yapıyor. Yapılacaklar listesi uygulaması, hava durumu uygulaması, hesap makinesi, bir de üstüne eklemek isterseniz dandirik bir kariyer web sitesi. Bunlar sizin problem çözme becerinizi göstermiyor. Eğer öne çıkmak istiyorsanız, bakın ben bu projeyi yaptım çünkü şu sorunu çözüyorum. Ya da şöyle garip bir şey yaptım ve sonucunda bunu öğrendim. Şu şekilde eğlenceli bir şeyler yaptım. Yani size vay bunu sen mi yaptın dedirtecek projeler yapın. İşverenler bağımsız düşünebilen, karar veren, gerçek hayattaki problemleri çözebilen geliştiriciler arıyorlar. Bu yüzden diğerleri hala yapılacaklar listesi uygulaması yaparken sen bu sayede bambaşka bir seviyede olabilirsin. Mesela proje örnekleri olarak size Code Bullet kanalının içeriklerini önerebilirim. Mesela benim en sevdiğim videoları genelde makine öğrenmesi kodları oluyor. Yani yapay zeka ne kadar basit şeyleri ne kadar salak çözdüğünü ve sizin yönlendirmeniz gerektiğini falan görüyorsunuz. Çok eğlenceli oluyor. Yani GitHub'ınızı gerçek dünya problemlerini çözdüğünüz projelerle doldurmak sizin daha hayrınıza olacaktır. Bir işe alım uzmanı sizin C V'nizi incelerken bu içeriklere denk geldiğinde kesinlikle fark yaratacağınızı düşünüyorum. Mesela en basit örneklerden biri. Bir kişi işe alacaksınız. Arkadaşlardan biri en basit kedi ve köpek ayıran sınıflandırma modelini eğitmiş. Diğeri Minecraft'ta Redstone kullanarak rakam tahmin edebilen bir yapay zeka makine öğrenmesi modeli geliştirmiş. Yani hangisini işe alırsınız? Yani baksanıza adam bütün makine öğrenmesini donanıma dökecek potansiyele ulaşmış yani. Bir şu var, bir bunu yapmak var. Aradaki farkı çok iyi anlamışsınızdır. Evet, umarım içerik hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.